Haftamın her günü annem otağa. Akmıyorum desem yalan söylerim. Her sabah kalkınca senin yatağa bakmıyorum desem yalan söylerim. Gözyaşım renk oldu bak alyuvara. Pulsuz mektuplarım değdi suvara. Resmine bakarken öpüp duvara takmıyorum desem yalan söylerim. Cismin arıyorum Kur'anlar cüzde. Mutlak adın vardır sohbette sözde. Ayaklarım narda, yüreğim közde. Yakmıyorum desem yalan söylerim. Görmedim dünyada senden bir yüce. Yalvarsam Mevlam'a gitmesin güce. Şükrü yıllar geçmiş onsuz her gece. Korkmuyorum desem yalan söylerim. Korkmuyorum desem yalan söylerim. Yalan söylerim. Şiir Şükrü Altınel. Seslendiren SernilDestina.